Ankara'nın Mamak ilçesinde çarşı mahalle bekçisi eşini öldürdükten sonra intihar etti. Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Mamak ilçesi NATO yolu caddesi üzerinde bulunan otuz beş numaralı apartmanda meydana geldi. Vatandaşların silah sesi duyması ve ihbarda bulunması üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler A N K ve İ Ö K'nin cansız bedeniyle karşılaştı. Olay yerinde yapılan ilk incelemeye göre çarşı mahalle bekçisi İ Ö K'nin eşi A N K'yi tabancasıyla öldürdükten sonra intihar ettiği anlaşıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.